Şimdi de tasarım toplantısına gidiyoruz. Çok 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 heyecanlı olacak. Ben daha önce size söylemiştim, oradan çekmiştim hatta bir takım görüntüler. Şimdi
Tamam. En azından hani onu sevmediğinizi söyleriz.
evet, aynen.
Fikir olur.
Ben oradan vereyim Esra Hanım.
Hani bunu çok tercih etmem.
Hı hı. Beğenilmedi. Şuradan böyle katlı yıldızı falan bir gösterelim. Hani yıldız, ay belki böyle kat kat yapılabilir formlar. Mesela katlı görüntü böyle bir şey tercih edin.
Katlı görüntüyü çok sevdim ama hani böyle zincir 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 hani onu çok sevmedim.
Köşeli zincir, biri ip olur, biri zincir olur.
Aynen.
Heh.
Onu, onu sevmedim.
Katlı görüntülerde hepsi zincir olmak zorunda değil.
Tatlı aslında.
Hı hı.
Hani bunu belki ikili formunu da tercih edebilirim.
Tamam. Bunun ikili formu yazın.
Hani sadece iki kalbin olduğunu düşünün, birbirine bakan.
İki kalp. Sadece iki kalpli formu daha sıcak tutar.
Çok tatlı. E, yapılanlara bakacağız ve böyle bir takım muhakemelerde bulunacağız. Kafa kafaya verip sonra süreci başlatacağız. iki bin yirmi birin herhalde Mart ayında falan girecek diye tahmin ediyorum. Satış kanallarına yani ve çok da heyecanlanıyorum gerçekten giderek. Hadi gidelim o.
Bunlar tabii boynunuzda takıyorsunuz. Burada deri bir malzeme kullanılacak ya da silikon. İstediğiniz renkler varsa bu malzemede onu belirtin.
Bu ikisi de tamamdır.
Böyle yapacağım. Şöyle hani
Tamam, tamamları nereye koymuştuk?
sizin çekimleriniz için hani böyle şey olsun.
Ay şuna bayıldım. Çok güzel.
Tamam, sizi beğendiklerinizin yanına işaretleyin. Bir notunuz varsa şu renki de yapın bunu.
Burada ne yazıyor? Ee, bu şey şahmeran mıdır?
Evet, şahmeran. Hı hı.
Peki. Şunu çok beğendim. Çok çok güzel.
Hı.
Hepsi yani şunlara da bayıldım.
Mesela siyah renk çalışılmış, bize istediğiniz ikinci bir renk varsa burada, çünkü bu mine yapılacak. Yani o değişebilir.
Hı hı. Anladım. Yani e, belki pembe olabilir. Siyah ve pembe.
Pembe. Tamam. Onu da yazın.
Pembe seçenek de olabilir.
Tamam. Burada yeşil taş kullanılmış. Siz kırmızı, atıyorum mavi, başka bir renk. Hani pembe.
Pembeyi tercih ederim. Pembe taşlı.
Aha. Ve işte burada onu mu?
Bunu çok beğendim.
Tamam.
Bakayım.
Araları renklendirmişler taşlarla, üç alternatif gibi. En çok sevdiğinizi bence de işaretleyin.
Bu.
Tamam.
Bayıldım.
Şuradan kabloyu ben onları ayrı koyacağım çünkü.
Hani şu iki zincir.
Ha, aradaki halkaları kaldıralım.
Evet.
Tamam.
Aradaki.
Halkalar olmasın. Kalp bundan geçecek, anahtar buradan geçecek.
Aynen. Bakayım. Ha, bunu çok beğendim. Custom yapılacak değil mi?
Tabii. Hı hı.
Bu küpeleri evet çok beğendim.
Hı hı.
Bunları da çok beğendim. Şu sarkıntılı olmasa mesela pembe o kadar beni mutlu ediyor ki böyle her görüşümde.
Tamam, onu İptal edebilirsiniz. Hı hı.
Bununla da çekineyim. Şunlara tekrar bakalım.
Tamam.
Çekinik olduklarıma. Ee, şunu alalım.
Tamam.
Evet, böyle renk, sana renkli yakıştırdık biz.
Ay Rachel müthiş değil mi?
Ee, ben pembe düşünmüştüm ama Aylacığım seni mavilerle böyle
Çok çok güzel. Bu arada diğer taşları da çok beğendim ama bir tanesini
Kozmoz renklerini
güzel,
seçtim yani.
düşünmüştüm ben orada.
O yüzden evet.
çok iyi ama renkler şahane zaten.
Pembe bir şey yapsak mı dedim.
Hani rengi de ekleyebilirsin böyle bir lacivert istersen.
Ay çok tatlılar ya.
<laughs> Bak,
Çok
Bir de saks
bunların yüzüklerini de
güzel.
mavisi rengi.
yapacağız.
Çok güzel.
Bir de saks mavisi ekleyeceğiz buna.
Galiba. E, yüzük hariç dörtlüyü çok beğendiler. Bu renkler olsun dedi Rachel Hanım.
Bayıldım.
Bir de siyahı eklemek istiyor.
Tamam.
Bir de bu şahmeranı.
Tamam.
Hani.
Biraz büyük parça da hani olsun.
Bence olsun, bir de çok eğlenceli.
Değil mi? Ha, evet.
Bileziği de var Rachel Hanım aynı şekilde. İsterseniz.
Biz de aynı beğendik ama önemli olan senin beğenmen.
Bunu çok beğendim.
Tamam. Bunu aldık bu tarafa.
Bu çanta formları oradakileri daha çok beğendim. Ay bunlar çok güzelmiş.
Tamam. Hay hay. Ha, biz de onları beğendik sana aslında.
Evet bunlar çok güzelmiş. Tamam.
Böyle renkleri falan da güzel. Bir de istersen fuşyalısını yapsınlar.
Bence olur. Bunlar çok çok güzelmiş.
Böyle şey çıtır çıtır biliyor musun?
Yani çok incecik hayalet zincir lazım.
Senin gibi.
Ya.
Çünkü sandalyeye sığmıyorsun mu demek istiyorsun? <laughs> Cımbızla yolarım saçlarını.
Tamam.
O anda. Şimdi önce beni görüyor. Ben işte hoş geldiniz bıdı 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 diyorum.
Tamam.
Ondan sonra bugün işte bir anlık görüyor. Sonra zaten artık buradayız birlikte.
Şimdi bir o alanda konuşuyor gibi hareket eder misiniz?
Ee, çocuklar nasıl?
Belki bir gömlek üzerine konuşursunuz.
<laughs>
Bu arabanın adı nedir?
Bu arabanın adı Land Rover Defender.
Galiba sesim duyulmayacak.
yüz on, evet, biraz motoru şurada bittiği için ve dizel olduğu için gürültülü çalışıyor.
O zaman arabayı durdurunca sana birkaç sorum olacak.
Olabilir.
Merhabalar Sami Bey.
Merhabalar efendim.
Bu araç nedir acaba? Demin gürültüden size sorularımı soramadım.
Bu bir doksan iki model yüz on dizel motor, düz vites Defender. Yeni modeli şu anda çok popüler. Yeni piyasaya çıktı ama bu klasik ile karşılaştırmalı yapılan bütün uzman görüş ve bu konunun e, hakimleri konusundan her zaman bu araba daha üstün olarak gözüküyor. Ben de bunu Alanya'da e, offroad yapan birinden almıştım. Ondan sonra da e, içini komple kendi zevkime göre değiştirdim. E, Puma göğüs taktık. Ondan sonra İngiltere'den özel e, direksiyon geldi. Bütün Puma göğsü bu e, koltuklarla uyumlu olan aynı deriden kapladık. Aynı zamanda tavan döşemeleri de e, değişti. Komple arkası da e, iki kişilik oldu. Bu şekilde.
Dışarıdan da görebilir miyiz?
Elbette.
Biraz kirli galiba. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın mı?
Günaydın. Bu asansöre çok sık gelir misiniz? <laughs> Bugün toplantıya gidiyoruz. Ondan sonra biraz erken bir saatteyiz. Şu anda saat sekizi yirmi geçiyor. Sekiz buçuk. Ondan sonra spora gideceğiz. Ondan sonra Harper's Bazaar'la çok tatlı bir çekimimiz olacak. Günün devamındaki gelişmeler için
Takipte kalın.
teşekkürler. Romantik kar çekecektim size ama bitişine anca yetiştim. Geldik.
Ne taraftan döneceğim konusunda bir şey söylemiyorum.
Evet, şimdi Atasay'a geldik. Bu kaçıncı tasarım toplantımızı hatırlamıyorum. Sıfırdan bir şey yaratmak yeterince özel ve güzel. Umarım Allah yüzümüzü kara çıkartmaz.
İlk aşk.
Şok içerisindeyim. Of, çok iyi. Çıldıracağım. Aşırı güzel olmuş.
Sen istediğin gibi tepki verebilirsin.
Bayıldım. Gerçekten. Of, çok güzel.
Pembe ojelerimle. Merhabalar, günaydın. Bayıldım, bayıldım. Ay çok güzel. Bakar mısın? Renkler yıkılıyor. Çok iyi. İp seçilecek.
O şekilde hazırlanması için e-ticarete bilgi verdim ama ürünler işte bugün ilk defa bizimle buluşacak.
Tamam. Anladım. Hani harfler tek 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 geçilecek.
Evet. Aha.
Çıldırmak serbest, <laughs> oynamak da.
Şöyle şey dağılsın, bereket dağılsın.
Aynen, yengeç yengeç.
Bayıldım. Kalbi seçebilirim.
Tamam.
Etrafı puantiyeli, içi pembe
Şu.
Okey.
gibi.
Şu aslında.
Tamam.
Evet.
Esra'cığım bu aklımızda olsun.
Biz de açıkçası demin Çiğdem Hanım'la konuşurken bir şey vardı ya.
Hmm. Hmm.
Buna gittik biliyor musunuz?
Ha, bir şey var dediği de şu, hani senden birkaç kişiye hediye yollasak.
Hı hı.
Sen diyebilirsin ki işte şunlara yollamak isterim. Hani böyle güzel bir pakette senden senin koleksiyonun hediye olarak gidip hani güzel günlerde kullanman dileğiyle. Ee, ajanslara gördük, gör, göreceğin e, şeyleri bir Şubat'a yetiştirme talimatı verdik. Aa, bizim bir hareketimiz var reklamda. Belki sen onu kullanabilirsin. Evde şıklığa taktık. Hani şöyle parmakla elini şöyle şöyle yapıyor.
Gel gel hareket.
Ya sever misin bilmiyorum. Ben sana malzemeleri söyleyeyim.
Olabilir, tatlı durabilir.
Geçiyorum. Zaten bir yerden sonra.
Dediğin gibi evet, buna hepimiz de kafa yoralım. Ajansa da soralım. Hani sana orada nasıl bir hareket kazandıralım, senin elini kolaylaştıran.
Tamam.
Belki sen de düşünürsün.
Çok eğlenceli olur.
Senin içindeki ruh bunları yaptırıyor herkese.
Ya çok mutlu oldum.
Gerek koleksiyondaki tasarımcı arkadaşlara, gerek ajanslara.
Çok mutlu oldum.
Ee, iyi ki varsın. Serenay gibi.
Çünkü şey, çünkü şey,
<laughs> Harika en çok o. Hmm, doğru.
kalıp yapacağım ya üstüne.
Ben de yetişeceğim. Evet, şimdi son tasarım toplantısından çıktık ve böyle e, sosyal medyada e, ve basında nasıl bir strateji ile ilerleyeceğimizi konuştuk. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Gerçi normalde de böyle küçücük şeylere çok heyecanlanan bir insanım ama bu gerçekten çok büyük bir şey. O yüzden heyecanım dev ötesi, dev büyüklükte. İnşallah çok güzel olur. Koleksiyona bayıldım. Ee, bütün tasarımcılar çok güzel çalışmışlar. Birlikte zaten oluşturduk bütün süreci. İzlemiş olacaksınız videonun burasına kadar.
İnşallah güzel olur. Sizlerle koleksiyonu buluşturmak için heyecanla bekliyorum. Ee, ama tabii siz bunu izlediğinizde koleksiyon satışta olmuş olacak. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum ve sizleri şimdi çok öpüyorum. Günaydın! <laughs> Çekime gidiyoruz. Sami gelmiyor tabii de. Çekim alanına giriş yapıyoruz. Heyecandan bayılacağım.
Şahane günümüze hazırız.
Gerçekten çok heyecanlıyım ben şahsen kendi adıma, Selen'i bilemeyeceğim. Çok büyük bir ekip var. Gerçekten çok özenilmiş bir set ortamı. O yüzden kalbim küt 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 küt. Birazdan başlıyoruz. O yüzden şimdi saça ve makyajı acilen bitireceğiz ve hazırlanacağız. Makyajım bitti. Şimdi nail art yapacağız. Ondan sonra saçı da bitireceğiz giyindikten sonra. Ve başlayacağız.
Aynen ya, böyle çok güzel kalabalık oluyor.
Biraz önce eve bağlandım. Çocuklar iyi, yemeklerini yemişler, öğle uykularını uyumuşlar. Şimdi parka gidiyorlarmış. Sami'ye emanetler ve ablalarımıza. Öyle ama birazcık aklım evde. Onları çok özledim.
Güzel, güzel, gayet iyi, gayet iyi. Nice, çok iyi, çok iyi. Gayet iyi. Hop, kalsın. Tamam, yine bir durdurdu. Bir de dümenli yapalım, hadi.
Tamam.
Tam bir künye.
Çekmedik. O yüzden şimdi fotoğrafta çekelim ki şey vitrinlerde fotoğrafları kullanacağız ya mesela.
Dını.
Gelinin kaynanasından beşi bir yerde.
Allah mutlu mesut etsin. Bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Sami Bey'e selamlar.
Saat şu an dokuz kırk dört. Biz eve gidiyoruz artık. Çekimimiz bitti. Bence bütün yorgunluğumuza değdi. Ortaya nasıl bir sonuç çıkacağını çok merak ediyorum. Aşırı ve abartı heyecanlıyım yani. Bugüne kadarki heyecanlarımın hepsini toplayın. Toplamı kadar heyecanlıyım diyebilirim. Yorulduk, hepimiz yorulduk yani bence hem bütün set ekibi hem ben. Bir tık da üşüdük çünkü e, malum çok büyük bir set alanıydı. Ama güzel olacak. Hareketten bereket doğar. Sesim de kısılmış. Dürüt. Günaydın, günaydın. Şimdi İstinye Park'tayız. Atasay mağazasına gideceğiz ve Rachel Araz X Atasay, hatta Kalp Atasay koleksiyonunun böyle mağazadaki ürünlerini inceleyeceğiz. Hadi gidelim. İnanamıyorum. Gerçekten kalbim küt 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 atıyor. Bakar mısınız? Şimdi ürünleri incelemeye gidelim. Gelin. Şunlar böyle custom harfleri siz seçip yerleştiriyorsunuz işte. Aralarına ister boşluk böyle taşlar koyabilirsiniz, kalpler koyabilirsiniz. Şunlar böyle renkli yüzükler. Pembesi o kadar tatlı olmuş ki bayıldım ya. Şunun rengi de çok güzel, bunun rengi de çok güzel. Ojelerim de tam oldu.
Konsept uygun yani.
Ya çok iyi.
Kolye de çok iyi.
Evet. Bileziği.
Bileziği de çok iyi satıyor. Şu anda en çok giden parça o.
Bana Londra'dan biri mesaj atmış. İşte dayanamadık, sö- söyledik işte diye.
Aynı üründen konuşuyoruz değil mi? Evet.
Ne kadar güzel. Vallahi Amerika'dan bile sipariş aldım. Buz küpeleri falan.
Ya şaka.
<laughs> Gerçekten.
Böyle
Hediyem. Şöyle bir dakika. Rachel yazıyor. Elimde göstermem lazım ama çünkü şuraya sıkıştırmışlar. Rachel.
Dikkat et kendine. Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Mersi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, bugün bir Şubat'mış. Ee, şimdi spora gidiyorum Bensu'yla. Saçımı şöyle eskiden annem örerdi. Sonra açınca kıvır kıvır olsun diye. Dün gece duştan sonra böyle ördüm. Böyle uyudum. Hatta açarken size de çekerim. Ama birazcık böyle tel tel çıktı. Ee, dün daha güzel gözüküyordu. Yani böyle tamamen muntazam örgülerden oluşuyordu. Neyse, daha fazla çenem düşmeden. <laughs> Şimdi Galya'yı okuldan almaya gidiyorum. Ondan sonra onu eve bırakıp spora gideceğim. Ondan sonra yeni haftayı başlatıyorum. Geldik. Sami'nin spor salonundayım. Burayı size daha önce galiba çekmiştim. Ee, buraya spora geliyorum. Onun dışında kalan zamanlarda da evde online yapıyorum. Bunlar sevgili <laughs> canım kocacığımın ölümcül e, aletleri. Bir spor delisi olduğu için kendisi. Böyle bir spor salonu var. Bazen çünkü böyle işte soruyorsunuz bana nerede spor yapıyorsunuz, hani oraya nasıl gelebiliriz diye. Burası onun kendi spor salonu olduğu için dışarıdan giriş yok. Ama beğendiğiniz için onun adına da çok teşekkür ederim. Merhaba. Konu mankeni gibi. Bu tarz böyle ha, disko topunu çekeyim size. Şöyle bir disko topu ve şöyle bir takım ağırlıklar, bir takım havuzlar ve wow. Günaydın ve tünaydın. Bugün e, Trendyol ekibiyle birlikte çok tatlı bir çekimimiz var. E, ve çok özel bir proje için bir çekimimiz var. Gelin stüdyoyu gezelim biraz.
Merhabalar, günaydın.
Renkli şeylerimiz. Serra var, Yasemin var, Tuana var. Burası setimiz. Setimize hoş geldiniz. <laughs> Kendi setimmiş gibi davranma. Şurada da kahve bölümümüz var. Şimdilik hoşçakalın. Hazırlanmaya geçiyorum. Seni çok seviyorum, kayıtlara geçsin. Gerçekten. Ha? Tabii ki. Ya çok şeker oldu.
Şimdi eve geldim. Açıkçası biraz yorgunum. O yüzden sizi çok öpüyorum. Yarın sabah görüşmek üzere.
Görüşürüz.